Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık.
Uykum beş saat, bilemediniz altı saat. Gece eve gidişlerim bazen on iki, bazen bir, bazen iki. Böyle çalışıyorum. Aksi takdirde bu iş, bu devlet yürümez.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda.
Bunları nasıl inşa ettiler? O köprüler vesaire, bunlar nasıl yapıldı? E bütün bunların hepsi bir aşk işidir. Aşk. Neşet Ertaş ne diyor? Aşkından koşan yorulmaz.
Bana her şey seni hatırlatıyor.